Bizim evde tüp bitti, tüp bitti, tüp bitti. Bizim evde tüp bitti, para bitti, pul bitti. Kız bizim evde.
Evet, Murat arkadaşımızın da isteğini yerine getirdikten sonra herhalde bir kutlamayı hak ettik ha. Sevgili kanalda bulunan tüm üyelerim, tüm dostlarım, tüm arkadaşlarım, tüm abilerim, tüm bayan arkadaşlarımız. Ya isim <laughs> ya iddaa deyince bayan bana biraz şey geliyor. Her zaman alışkanlığımız olmadığı için iddaa yani bahis normalde hep erkek işi gibi görülse de bu yüzden eee, bir an duraksadım. Kusura bakmayın, tüm bayan üyelerimizden bu yüzden özür dilerim. Bir ayrımcılık falan yok. Ben aslında bayan egemenliğini isteyen bir kişiyimdir, bir eee, erkeğimdir. Çünkü gerçekten eee, bayanların her dalda başarı göstermesini bizzat e, destekler ve çok sevinirim. Zaten eşim de bu yönde benim e, bizzat örnek aldığım insandır. Neyse, bir kutlamayı hak ettik herhalde. Yani e, bayan, erkek, çoluk, çocuk, ıvır zıvır. Verin abi coşkuyu ya. Verin coşkuyu ya. Yağdırın like'ları ya. Kanalın ismi de daha şimdiden belli. Yani attığım zaman zaten göreceksiniz. Soyuyoruz kardeşim. Soyuyoruz iddaayı ya. Bu kadar basit. Bu yüzden e, birçok e, like hak ediyoruz. Yağdırın abi bu e, videoya like'ı. Hepinizi çok seviyorum. Yeni video sabaha karşı gelecek. Bu yüzden e, tüm kazanan arkadaşlarımızı tek tek tebrik ediyorum ama tek tek tebrik ediyorum. Yorumlar kısmında ise coşturdunuz. Yine maşallahınız var. Her birinize çok teşekkür ediyorum. Size kazandırdıkça da benim e, şöyle videoya geçelim de. Lan videodamışız zaten. Neyse şuraya geçeyim. Özürlüyüm ya şu teknoloji konusunda gerçekten. Sizleri yanıtlamadım mı? Yanıtlarım Okan'cığım. Size de yanıtlamış olmam lazım ama. Abi şuraya baksana maşallah. Maşallah her birinize çok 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 ama çok çok fazla teşekkürler. Çok fazla çok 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 fazla teşekkürler. Gerçekten kutlamayı hak ediyoruz. Bugün yine seri mi yaptık? Hı? Seri miydi bunlar? Şunları bir kapatalım.
Galiba seriydi. Tabii en, ben üç tane kupon paylaştım bugün. Maçlarımızdan bir tanesi iptal olmuş ama zaten o kuponu da aldıysanız o kupon da zaten tutmuş oldu. Zaten ee, kuponların ikisi esasında aynıydı. Sadece maç farkı vardı. Bir tanesinde fazlalık vardı. Bir tane de ben kendime özel ek bir kupon yapmışım, e, yaptım. Onu zaten şimdi gösteririm. O da zaten çok basit bir şey. Maçlarımızın tüm olasılıkları tuttuğu için ee, zaten o kuponumu da doğal olarak şimdi göreceksiniz. Şuraya bak abi ya. Bugün önerdiğim bir, iki, bu işte ee, Arua maçı, e, İsviçre'deki maç iptal olmuş. Bu kupon da tuttu zaten. Gelseydi kardeşim, onu da tutturduk. Ne var? Allah Allah. Kaçar mı ya bu kanaldan? Soyacağız sizi iddaa. Sıkı durun. Buradayız. Bu da benim kendime yaptığım özel bir kuponumdu. Bu da geldi. Yani kısacası maşallahımız var kardeşim. Yağdırın bu videoyu beğenileri. Bu bir kutlama videosuydu. Bu yüzden sabah saat beş buçuk altı civarı gelecek yeni maçlar ve yeni video. İnşallah cumartesi günü de kazanırız dileğiyle. Herkese şimdiden ama şimdiden bol şanslar. Bu videoya like atanların hepsine ellerine kollarına sağlık. Yorum atanların hepsine ellerine kollarına sağlık. Siz her şeyin en iyisini hak ediyorsunuz. Siz kazandığınız sürece de emin olun ben on kat daha fu-, e, fazla mutlu oluyorum. Benim zaten kendi maçlarım az çok belli yani. Kendi çok yardım oynadığım için onları ayrı bir takip ederim ama onlarda artık bir heyecanım çok fazla kalmıyor. Ama emin olun ki size verdiğim maçlarda çok fazla heyecanlanıyorum. Çünkü eminim ki, e, birçok insan cebindeki neredeyse son kuruşu basıyordur. Kaybetti, eğer kaybederlerse harbi canım yanar, harbi üzülürüm. Bu yüzden ayrı bir heyecanla size verdiğim maçları takip ediyorum. Ee, ama kardeşim her şeyi en iyisini hak ediyorsunuz. Siz kazandığınız sürece de ben çok fazla ama çok çok fazla mutlu oluyorum. Bu arada tenekenin bir tanesinde yine bunu, e, e, şurada incelemeler kısmında bekletiyorduk herhalde. E, şöyle miydi? Bakayım. Bunu geçenlerde bu, e, neredeydi? Gitmiş mi? Herhalde gitmiş. Bir kez daha bakalım. Yorumunu mu sildin teneke? He? He, yorumunu sildin teneke. Ama bak ben ekran kaydını almıştım ya. Gördün mü? Şunu bir sileyim. Bu arkadaşlar yalan dolan ıvır zıvır, bunlara sakın inanmayın. Efendime söyleyeyim. Aman diyeyim bunlara para kaptırmayın. Yok orada bilmem neymiş de cart cırtmış da. Şu arkadaşımız Ben bu sayfadan aldığım taktikle yüzer T L'den tam yedi kupon yaptım. E, yedi yüz T L'lik oyun oynadım. İlk yarı sıfır beş üst olur bilmem ne bilmem ne. Ya lan yere git. Oğlum sen hangi kanalın efendime söyleyeyim şeysin la? He? Hangi kanalın sen ee, ıvır zıvırsın? Bir söyle onu bana bir. Hangi kanalda efendime söyleyeyim katıl butonum var? Hangi e, V I P grubum var? Kazanamıyor musunuz? Çamur atmaya mı başladınız? He? Söyle de böyle böyle de. Çamur mu atıyorsunuz? Hangi kanalın söyle ya. E, yere git. Allah'ın tenekesi. Utanmadan bizim kanalımıza bok atmaya çalışıyorsunuz. Neden? Ekmeğinize kan doğradığım için değil mi? Burada bedava verdiğim için her şeyi. Vereceğim kardeşim. Daha çok ekmeğinize kan doğuracağım sizin. Hiç canınızı sıkmayın siz. Katıl butonu açtınız. Tarife bile açmışsınız. yüz T L bilmem ne. iki yüz T L şuradan buradan. üç yüz T L beş kupon on maç. Burada bedava. Burada bedava. Ver coşkuyu. Bu yüzden daha çok batıracağım. Daha siz bana çok saldıracaksınız yani. Hadi yürü. Hadi. Yürü git. Neyse. Dediğim gibi her şeyi hak ediyoruz kardeşim. Sabah saat altı civarı yeni video. Hepinize şimdiden ama şimdiden bol şanslar. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Hepsi bunların tamamıyla sizin yararınıza. Bundan hariç beğenmeyi ama beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Yorumlarınız ise benim için altın kıymetinde. Hepinizi seviyorum. Allah'ıma emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.